Daha iyi bir hayat yaşamanın iki yolu. Birincisi bırakman gereken şeyler. İkincisi başlaman gereken şeyler. Ne bunlar? Hemen veriyorum. Bırakman gereken şeyler neler? 1. Bahane üretmek. Bahane üreten insan iş üretemez. Başarılı olamaz, iz bırakamaz. 2. İnsanların ne düşündüğünü çok kafaya takmak. Benimle ilgili ne düşünüyorlar? Sana ne? Sen elinden gelenin en iyisini yap. Bırak onlar ne düşünürse düşünsün. Sen kendi yaptıklarına bak. Onların ne dediğini takip etmekten kendi işini düzgün yapamazsın. Doğru mu değil mi? 3. Herkesi memnun etmeye çalışmak. Olmazlar. Boşuna uğraşırsın, kendini yorarsın. Yazık olur sana. Sen yapman gerekeni yap. Memnun olan yanında kalır, memnun olmayan gider. Güle güle nereye giderse gitsin. 4. İnsanlara kolayca güvenmeyi bırak. Yoksa üzülürsün, kırılırsın. Benim başıma niye geldi bu? Test etmeden güvendiğin için geldi. Hayatına almadan önce her insanı önce bir testten geçir. Bir bakıyorum herkes yalnızlaşmış. Neden? Güvendikleri insanlar yüzünden. Sonra da şunu söylüyorlar. Birilerine güvenip pişman olmaktansa yalnız kalmak daha iyidir. Baştan test et kardeşim. Ondan sonra güven. 5. Kendinden şüphe etmeyi bırak. Yapamazsam, olmazsa, acaba olur mu? Ben zaten yapamam. Olmaz. Yetenek ve becerilerine güvenmeyen bir insan bir yere gelemez. 6. Sigarayı da bırak. Hatta kötü alışkanlıklar varsa içki, kumar, bunları da bırak. Bunlar da hayatını duman eder. Hocam ben keyif alıyorum. Önce keyif alırsın. Sen onu kullanmaya başlarsın. Daha sonra o seni kullanmaya başlar. Onlar seni esir alır. İşleri çok iyiyken, başarılılarken bu alışkanlıkları yüzünden hayatları mahvolmuş insanlar biliyorum. Aman ha. Bunlardan uzak durun. Varsa bunlar bırakın. Daha iyi bir hayat yaşamak için başlaman gerekenler var. Neler bunlar? 1. Olumlu düşünmeye başla. Ne düşünürsen onu yaşarsın. Her şey düşüncelerde. Mevlana bunu ne güzel ifade etmiş. Kardeşim sen düşünceden ibaretsin. Geriye kalan et ve kemiksin. Gül düşünürsen gülistan olursun. Dikenlik düşünürsen dikenlik olursun. Gün boyu bakın ne düşünüyorsunuz? Ne kadar pozitif düşünüyorsunuz? Tükenmişlik sendromu yaşayan insanlara bakıyorum. Bunlar pozitif değil, hayatı negatif algılıyorlar. Allah'ım niye bunlar benim başıma geliyor diye şikayet ediyorlar.
2. Yalnız vakit geçirmekten keyif almaya başla. Yalnızlığı güce dönüştür. Hocam nasıl olacak bu ya? Zaten koronada gelen yok, giden yok. Yalnızlıktan bunalmışız biz. Ya ben insana hasretim hocam, sen yalnızlıktan keyif almaya başla diyorsun. E zaten yalnızsın. Bari keyif al. Besleyici yalnızlık iyidir. Hayatın karmaşası içinde insanın çekilip kendini dinlemesi, ibadet etmesi, tefekkür etmesi, okuması, yazması, kendini geliştirme adına yalnızlığı kullanması süper bir şey. Koronadan dolayı zaten yalnızsak, zaten gelen giden yoksa bu şikayet ettiğimiz yalnızlığı besleyici yalnızlığa dönüştürelim. Ve bu yalnızlığı kendimizi geliştirme fırsatı olarak görelim. 3. Daha fazla hareket etmeye başla. Kendine günlük, artık cep telefonları da var, adım belirle ya. Ben günde 6000 adım atacağım. Mesela kızım dedesi için 6000 adım belirledi. Babam şikayet ediyordu birçok şeyden. Ama o adımlardan sonra kendine bir hedef belirledi. Her gün çıkıp o yürüyüşleri yapmaya başladı. Kendine geldi. İyi ki dedi böyle bir şeye başlamışım. Oturup hareketsiz kalmak aynı zamanda bizi depresyona sürükler. Hareket iyidir. Boşuna dememişler büyüklerimiz. Harekette bereket vardır. 4. Anda kalmaya başla. Ne demek hocam anda kalmak? Geçmişi bırak. Gelecek kaygısıyla korkmayı bırak. Şu anda, yaşadığın anda mutlu olma. Yaşadığın andan keyif alma. Yaşadığın anda verimli olma. Anı yaşıyorum ya. Ben şu anda yaşıyorum ya. Ben yaşadığım anı şu an nasıl değerlendiriyorum? Asıl bakmam gereken bu. 5. Mutluluğu başkasından beklemeyi bırak. Kendin mutlu olmaya başla. Ben neleri yaparsam mutlu oluyorum. Mutlu olma adına nasıl bir çaba içerisine girebilirim? Bunları düşün. Mutluluk çabayla gelen bir şey. Bu konuda mutlulukla ilgili çok videom var biliyorsunuz. Mutlu olmanın yolları video serim var ya. Mutlulukla ilgili çok güzel ipuçları veriyorum orada. İzleyin onları. Mutluluk şartlara bağlı değil. Mutluluk size bağlı. Mutlu olmaya başlayın. Siz isterseniz mutlu olmanın yollarını da bulursunuz. 6. Hayallerinizin ve tutkularınızın peşinden gitmeye başlayın. Hayalin ne? Tutkun ne? Ne yapmak istiyordun, yapmadın şimdiye kadar. Olmaz dediler, yapılamaz dediler. Dinledin onları. Sen de bekledin. Herhalde olmaz dedin. Olur.
Bu hayat senin hayatın. Tutkun ne? Hayalin ne? Biliyorsunuz ben kekemeydim. En büyük hayalim kitlelere konuşmaktı. Milyonlarca insana konuşmalar yaptım ya. 81 ile en az 10 defa gezdim. En az 9-10 ülke gezdim. Hayallerimin peşinden gittim. Hayallerinizi kimsenin çalmasına izin vermeyin. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.